İlki, ilk durağımız Sevr Mağarası, Sevr Dağı. Tam arkamda görmüş olduğunuz dağ Sevr Dağı. En zirvesi, zirvenin hemen yanında öbür tarafta zirvede Sevr Mağarası var.
Abdülkadir Hocam.
Hatırlarsınız, bu Sevr Mağarası güvercin ve örümceğin ağ ve yuva yavru yaptıkları yer. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine peygamberlik verildikten sonra bundan sonraki ziyaret edeceğimiz yerlerden biri de Nur Dağı. Nur Dağı'nda, Sevr Mağarası'nda kendisine peygamberlik verildikten sonra peygamber olarak çıktığı Nur Dağı'ndan, Abdullah oğlu Muhammed olarak çıktığı Nur Dağı'ndan Hazreti Muhammed olarak indi ve evine geldi.
Şikayet var abi. Fatih abi, sö- şey Salih abi söylesene yaklaştırsın mikrofonu.
Peygamberlik vazifesinin ağırlığı ile titremeye başladı ve yatağına yattı. Ve Peygamberimiz bir müddet sonra kendisine ikinci bir ayet geldi. Ya eyyuhel müddessir diye başlayan Müddessir suresinin ilk ayetleri: ey örtüsüne bürünen Resulüm, bundan sonra sana yatmak yok. Artık kalk, Allah'ı anlat, peygamberliğini anlat, İslam'ı tebliğ et diye kendisine tekrar bir uyarı geldi. Resulullah Efendimiz başladı anlatmaya. on üç yıl boyunca anlattı, anlattı, anlattı. Mekke içerisinde anlattı, civarında anlattı, çevresinde anlattı.
Şöyle bir takdimde bulunsanız, şöyle bir takdimde bulunsanız güzel olmaz mı?
Ama on üç yılın sonunda kendisine inananlar azınlıktaydı. İnanmayanlar çoğunluktaydı. Ve inanmayanlar inanmadıklarıyla kalmayıp, inanmadıklarıyla kalmayıp Peygamberimize ve ona inananlara işkence yapmaya, hakaret etmeye başladılar. Ve bu dayanılmaz hal alınca, dayanılmaz hal alınca Mekke'yi terk etmek zorunda kaldılar. Resulullah Efendimiz en son Mekke'yi terk eden, Mekke'den göç eden, hicret eden oldu.
Tamam tamam düşmez. Tamam tamam yok yok.
Tamam tamam tamam.
Resulullah Efendimiz kendisine hicret emri gelince, hicret emri geldikten sonra sadık dostu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a durumu anlattı ve kararlaştırılan bir zaman içerisinde Ebu Bekir Efendimiz ile birlikte çıktılar. Resulullah Efendimiz Mekke'nin en güvenilen insanıydı. Muhammedül Emin idi. Herkes ona inanır, güvenir ve e, en kıymetli en kıymetli eşyalarını ona emanet ederler idi. Resulullah Efendimiz kendisine emanet edilen emanetleri, emanetlerin sahiplerine teslim etmek üzere Hazreti Ali radıyallahu anh'ı görevlendirdi ve onu yatağında yatırdı. En son artık bütün müşrikler toplandılar. Darun Nedve'de karar aldılar. Muhammed'ü Muhammed'i öldürecekler. Muhammed'i öldürmek üzere karar aldılar Darun Nedve'de ve bütün e, bunu dediler ki kim yapacak? Bir kişi yaparsa Haşimoğulları onlarla mücadele eder. Ebu Cehil'in teklifiyle dediler ki her kabilenin en yiğitlerinden, en cengaverlerinden olanlardan seçelim. Her kabileden bir kişi bu görevi üstlensin. Ve neticede de öyle oldu. Peygamberimizin evinin etrafını sardılar. Bu arada Peygamberimizin evi, Safa yaptığımız, Safa Merve'de say yaptığımız Merve kapısından çıktığımızda orada Peygamberimizin evine doğru çıktığımız yerde orada bir e, kapının hemen on on beş metre önünde Resulullah Efendimizin evinin olduğu yer. Resulullah Efendimiz kendisine emanetleri teslim etti Hazreti Ali'ye ve evinin etrafını saran, kendini öldürmek üzere bekleyen o kişilerin gözünün önünden yürüyüp gitti. Nasıl? Yasin suresinde var. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe ağşeynahum fehum la yubsirun. Yerden bir avuç toprak aldı. Bu ayeti okudu. Etrafa sardı, septi ve bütün o yiğitlerin önünden yürüdü gitti. Allah onların gözüne perdeyi indirdi. Bakar halde göremez oldular. Resulullah Efendimiz onların önünden yürüdü gitti ve Sevr Dağı'na geldiler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ile birlikte. Sabaha kadar beklediler Resulullah Efendimizin evinin önünde. Sabah artık gün ışımaya başlayınca baktılar ki Peygamberimizin yatağında Hazreti Ali var. Hemen bunlar pür telaş peşine düştüler. Burası Mekke'nin Medine'ye olan ters istikameti, güney tarafı. Mekke, Mekke'nin kuzeyinde Medine. Medine'ye doğru gittiler. Çünkü daha önceki hicret edenler Medine'ye gittiklerinden oraya gideceğini hesap ederek o tarafa gittiler. Ama baktılar ki o tarafta yok. Döndüler, dolaştılar etrafta, izleri takip ettiler. Ta ki Sevr mağarasının zir-, Sevr Dağı'nın zirvesine çıktılar. Mağaranın önüne kadar geldiler. Sevr mağarasına kadar, mağaranın önüne kadar geldiler. O esnada Allahu Teala mucize, iki mucize. Birisi örümceğin mağaranın kapısına ağ örmesi, diğeri de güvercinin gelip oraya yumurta yapması. Yumurtası olan güvercinler ne olursa olsun, tehlike ne olursa olsun yuvasından uçmaz. Örümceğin ağı da çok hassastır. Ufak bir şeyde yırtılır, bozulur. İşte bu iki e, mucize ile Cenab-ı Hak onların gözüne perde indirdi orada da. O kadar ki mağaranın kapısının önüne kadar geldiler, eğilip içeriye bakamadılar. Allahu Teala baktırmıyor. Bakamadılar. İçeride Resulullah Efendimiz ve sadık dostu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh var. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ayaklarını görünce mağaranın önüne geldiklerinde heyecanlanmaya başladı. Ya içeriye girerler, bizi görürler, bulurlarsa diye. Resulullah Efendimiz'e dedi ki, ayakları görünüyor. Allahü Teala Resulullah Efendimiz'e buyurdu ki, Resulullah Efendimiz de Ebu Bekir Efendimiz'e, La tahsen innallaha ma'ana. Allah bizimle beraberdir, üzülme dedi. Onu teselli etti. Üç gün orada kaldılar. Üç gün orada kaldılar ve Ebu Bekir Efendimizin oğlu develeri, koyunları, davarları buralara getirdi. Ayak izleri kaybolsun diye orada sürüleri gezdirdi ve süt sağarak da onlara ikramda bulundu. Üç günün sonunda da buradan e, Medine'ye doğru yola çıktılar. İşte burası İslam e, tarihinin çok önemli dönüm noktalarından birisidir. Burada iki dağ vardır Mekke'de önemli olan. Biri başlangıç Nur Dağı, diğeri de buradan ayrılış Sevr Dağı. Burada almamız gereken ibretler.
Allah'a güvenmek, Resulünün yanında olduğumuzda Allah da bizimle beraber olacağını bilmek. Cenab-ı Hak bu İslam tarihinde önemli yeri olan burasını sizlere anlattık. Anlattıklarımızdan ders alabilmeyi bizlere nasip eylesin. İslam tarihini en güzel şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Hani biz dua ediyoruz ya, Ya Rab, Resulullah Efendimiz'i ziyaret etmeyi, yolunda gitmeyi, yürüdüğü yerlerde izinin tozuna yüz sürmeyi nasip eyle diye hamdolsun Rabbimize. İşte geldik, Resulullah Efendimizin izinin olduğu yerleri bir bir ziyaret ediyoruz. Nasıl ki burada izinin tozuna, yolunda olmaya gayret ediyorsak, Cenab-ı Hak son nefesimize kadar onun sünnetine uygun bir şekilde hayat yaşamayı, son nefesimizi de onun nur cemalini görerek teslim etmeyi nasip eylesin ve şefaatine de cümlemizi nail eylesin.